Tabii bir doğumun gerçekleşmesi için 2 yıl sürüyor hamilelik süresi. Ve bundan önceki süreçte hazırlanması vesaire annenin 2 yıl, takriben 4 yıl bir yavrunun dünyaya gelmesi 4 yıl sürüyor. Yani bir filin dünyaya gelmesi o kadar basit değil. Baba Winner, anne Begümcan, Deniz, İzmir ve Ege olmak üzere şu an 5 tane fil ailesinde oluşuyor. Burası 15.000 metrekare. Kapalı alanları 550 metrekare, odaları var. Klimayla ısıtıyoruz kışın özellikle. 2 tane havuzları var. Yine kum havuzları var, gölgelikleri var. Yani burada yaşamları ve beslenmesi, günde bir fil ortalama olarak 100 kiloya yakın yonca tüketiyor. Bunun sebze ve meyve 20-25 kilo arasında değişiyor. Günde bir fil ortalama olarak 40-50 litre su içiyor. Pelet yem veriyoruz. Yani yazın tüm meyveleri gördünüz. Elmadan tutun da karpuz, ayva ne gerekiyorsa onları veriyoruz. Pelet yemi dediğim gibi ve yonca, yataklık ot da bazen onu da tüketebiliyorlar. Dolayısıyla yaz ve kış tüketimleri hemen hemen ortalama olarak aynı, değişmiyor. Ortalama bir filin gıda tüketimi 150-200 kilograma yakın bir tüketim söz konusu. Al beni, al baba.